Kimya sektörü ve tüm paydaşlarının ihracat başarısı adına büyük bir yatırım geliyor. Kimya sektörü yetmiş binin üzerinde ürün çeşidi ve bağlantılı olduğu sektörlerle birlikte dünyayı şekillendiren başrol oyuncuları arasında. Türk kimya ihracatının çatı kuruluşu İKMİB'de sektörün küresel hedefleri doğrultusunda büyük bir projeyi hayata geçirmek üzere Kimya Teknoloji Merkezi'nin temellerini atıyor. Kimya Teknoloji Merkezi ile sektörün ihtiyaç duyduğu tüm akredite test ve analizler tek çatı altında toplanıyor. KOBİ'ler başta olmak üzere tüm ihracatçılarımız ticari süreçleri için gelişmiş laboratuvar hizmetlerine ihtiyaç duyuyorlar. K T M sayesinde ihracatçılarımız numune göndermede zaman kaybı yaşamadan, yüksek maliyetlere katlanmadan hızlı ve güvenilir bir hizmeti kolaylıkla alacaklar. Küresel düzeyde akredite bir teknoloji merkezi niteliğindeki K T M bu temel ihtiyaçları karşılayacak. K T M sadece bir test ve laboratuvar merkezi değil. İhracatçı firmalarımız için gelişmiş bir Ar-Ge merkezi de olan K T M, eğitim, planlama ve danışmanlık hizmetlerinin yanı sıra girişimciler için kurulacak kuluçka merkezi ve dijital kütüphanesi ile kimya ve bağlantılı sektörlerdeki tüm startup ekosisteminin faydalanacağı bir buluşma noktası olarak hizmet verecek. Üniversitelerimizle ortak çalışmalar yürütecek. Kimya Teknoloji Merkezi, Avrupa Birliği Yeşil Mutabakatı çerçevesinde sürdürülebilirlik hedefleriyle de uyumlu hareket edecek. İlk etapta kimya sektörünün yüzde kırk altısını oluşturan boya, kauçuk, plastik ve kozmetik alanlarında test analiz ihtiyaçlarını karşılayacak olan K T M, zamanla kimya sektörüyle entegre çalışan tüm sektörlere yönelik test ve analizleri gerçekleştirebilecek. Kimya sektörümüz açısından Türkiye'de bir ilk olacak Kimya Teknoloji Merkezi, kimya endüstrisinin kümelendiği İstanbul başta olmak üzere yüksek teknolojiyle üretim yapan Kocaeli ve Bursa şehirlerimizin buluştuğu üç önemli sanayi şehrimizin tam kalbinde yer alan bir lokasyonda kurulacak. Sanayide dijital dönüşümün öncülerinden biri olmayı hedefleyen kimya sektörü, Türkiye'nin inovasyon ve teknoloji merkezi Bilişim Vadisi'nde yüksek katma değer için çalışacak. K T M'nin özellikle Türk otomotiv endüstrisinin de inovasyonlarını geliştirdiği Bilişim Vadisi'nde yer alması, kimya sektörünün otomotiv sektörüyle dirsek dirseğe çalışmasına imkan sağlayacak. Ülkemizin ihracatçılarını destekleme misyonuyla kurulan Kimya Teknoloji Merkezi, küresel markalara da hizmet verebilecek kapasitede olacak. Kimya teknolojisi Türkiye'nin hizmetinde. on iki milyon dolarlık kaynak yurt içinde kalacak. Kimya ve paydaşı sektörlerimizin gelişimine ve ihracatçılarımızın başarısına çok yönlü katkılar sunacak. Ülkemizin iki bin yirmi üç, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir hedefleriyle kimya sektörümüzün hedeflerini bütünleştiriyoruz. Teknoloji, inovasyon ve sürdürülebilirlik temellerinde Kimya Teknoloji Merkezi'ni hayata geçiriyoruz.
K T M Kimya Teknoloji Merkezi Kimya sektörümüzün en önemli yapı taşlarından biri olarak hizmet verecektir. Kimya sektörümüze ve ülkemize hayırlı ve uğurlu olsun.
Türkiye'nin hizmetindeyiz. Mutluyuz, gururluyuz.